cumanız mübarek olsun hocam. Amin efendim. Allah Teala razı olsun. Sizinki de şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de cuma günleri hayırlı ve mübarek olsun. Rabbim feyzinden istifade etmeyi nasip eylesin. Hayırlara vesile kılsın. Şu anda e, hasta olanlar varsa veya dinleyicilerimizin yakınlarından hastalar varsa Allah Teala'dan Ankara'ya bir zaman şifa ihsan etmesini, borçlar varsa deva nasip etmesini Dertler varsa deva ihsan etmesini, borçlara da eda nasip etmesini sıkıntıda olanlar varsa Rabbim onların da e, kalplerini ferahlandırsın sıkıntılarına sıkıntılarını hayra tebliğ etsin ahir zaman fitnelerinden Cenab-ı Hak bizleri de neslimizden gelecek olanları da muhafaza buyursun ve son nefeste hepimizi de iman selameti nasip ve miyesser eylesin inşallah teala Aha. dün e, işte Anadolu'dan arayanlar da da ilk gün Muharrem hilalini yani zaten Türkiye takviminde yazıyordu. Yani hesapla bundan göre göre Türkiye'den görülmeyecek ama Atlas okyanusunun kuzeyinden itibaren görülmeye başlayacak diye bildiriyordu. E, dün İstanbul'da görüldü. Yani ben balkona çıktım. Baktım hatta akşam namazını kıldıktan sonra baktım. E, bir müddet daha hatta oturdum. Baya yükselmiş. Yani ilk gün değil. İlk gün şeyine benzemiyor. E, gerçi e, hani e, şeyde bir ibadet söz konusu değil burada. E, biz o takvimlerde bildirilen güne göre Hicri yeni yılın başlangıcı Perşembe günüydü. E, Çarşambayı Perşembe'ye bağlayan gecede Hicri yeni yıl gecesiydi. Önümüzde Aşure günü geliyor. E, önümüzdeki e, cumartesi <laughs> hafta cumartesini e, pazara bağlayan değil mi e, Yok yani gündüzü cumartesi günü aşure günü e, cuma, e, Gündüzü cumartesi gecesi de cumayı cumartesiye bağlayan yani 4 Temmuz'u 5 Temmuz'a bağlayan gece aşure gecesi Aşure günü 5 Temmuz cumartesi günü e, Şimdi oruç tutmak isteyenler e, 4-5-6 Temmuz 3 gün tutabilir veya 4-5 Temmuz tutabilir yahut 5-6 Temmuz tutabilir e, ee, diyeceksiniz niye aynı şekilde? Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudiler sadece 10. günü tutuyormuş. E, ee, onlara benzemeyin. Siz e, 9, 10 ve 10, 11 ya da 9, 10, 11 e, tutulabilir. Zaten e, aşure günü cumartesiyle denk geldiği için de şey söyleyiver. ...tek olarak cumartesi günü oruç tutmak mekruhtur... ...kavli var... E, ...onun için cumartesi günleri oruç tutarken... E, ...cuma cumartesi veya cumartesi pazar... ...en güzeli doğrusu... ...inşallah da. Ha, ...seneler patır patır gidiyor... ...orada e, dinleyicimiz... ...Manisa'dan arıyorum dedi de... E, ...benim elimdeki takvimde Manisa var... E, ...ben bakıyorum şimdi... E, ...önce ondan yatsın, başlayayım... ...Yassı'ya bakayım... Evet. 22 39 bugün peki bir gün öncesine bakalım Manisa 22 39 yine Manisa 22 39 22 39 yanlış yanlış yere mi baktı ki dinleyicimiz bence yanlış yere baktı veya Telefonundan bakıyor herhalde. Orada bir sekme bir şey olurdu Hata Hayır, şimdi bizim elimizdeki takvim de Türkiye takvimi. Tam bölgelere basılıyor ama burada Manisa da var. Adana, Ankara, Antalya, hani genel diyorlar buna. E, Konya, Manisa, Samsun, Trabzon, Van var burada. E burada e, şimdi bir orada matbaa hatası olmuş olsa genel basıldığı için burada da Olmaz. göz kürdü. Burada da göz kürdü. Zaten tahsis ediliyor. Yani. <laughs> Yani orada dinleyicimiz biraz şey yaparsa yani başka yani kendi bölgesinde varsa Türkiye'de bir de onlara baksın. Ama şunu söyleyelim. Şu kadarını söyleyelim. Şimdi 21 Haziran'da şey durdu. Günlerin uzaması durdu. Hatta yazıyor mesela bugün 27 Haziran 2025 Cuma gündüzlerin kısalması bir dakika diyor. Kısalmaya başladı. Artık. Evet kısalmaya başladı. Ee, mesela İstanbul'da güneşin doğuşu e, 5.24'e kadar düşmüştü. Şu anda 5.27 diyor. Yani 3 dakika birden fark edebilmiş. Öbürlerinde daha pek fark etmedi. Akşam ayası da e, pek fark etmedi. E, onlarda da e, yani ilerledikçe şey değişebiliyor. Temmuz'la beraber tem Evet. o da kısalmaya başlıyor. O da kısalmaya başlıyor efendim. Madem ki aynı şekilde bu dinleyicimizden başladık. Ee, dinleyicimiz dedi ki ben dedi biraz öyle kolayına kaçıyorum gibi geliyor dedi. Hani dedi İhlas Vakfı'na kurbanı veriyor, veriyoruz falan. Bu sadece bu dinleyicimiz değil bu seslendirdiği açık açık. Yani şimdi çok kimse hani gidecek o telaştan kaçıyor. Hele büyük şehirlerde kaçıyor falan hani gidecek, başında bulunacak, kestirecek, eve getirecek, onları halledecek falan filan. Yani belli zorlukları söz konusu. E, fiyat itibariyle de son zamanlarda, son senelerde bayağı her şey fiyatlandığı için cazip geliyor. Hani yurt dışına gönderilebiliyor. Peki vazife yerine getirilmiş oldu mu? Oldu tabii. Oldu. Ha derse ki yok arkadaş ben bu sıkıntıların hepsine katlanacağım. Yani kurban bayramında tatile matile falan gitmeyeceğim. Ee, Rabbimin bu emrini yerine getireceğim. Hay hay. O da tercih yok o da tercih. Ha, hangisinin sevabı fazla olur? Hangisinin ihlası fazlaysa, gayreti fazlaysa onun sevabı fazla olur. O da kurban, o da kurban. Evet, ikisi, oldu. Evet. Yani. yani. ikisine de ahirette niçin kurban kesmedin denmeyecek. Ama sevabı farklı olacak. E şimdi diyelim ki ikimizden de baskılıyorsun. E öyle yıkıldık, ikindi yıkıldık, akşamı yıkıldık, yatsı yıkıldık. İkimiz de kılıyoruz. Abdest aynı abdest, namaz aynı abdest. Ama mahşer günü ikimizinkini de farklı farklı bakıyorum Mustafa Dokuzun günü çok vermişler. Amin. <laughs> Sizinki de çok olsun hocam. Peki Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Dolayısıyla e, oradaki e, ihlas itibariyle hatta şey de Emre abiyle ile Çağrıoğlu'na anlatıyorlardı. E, şimdi e, gün buyurdular. E, yurt dışında Afrika'dan bir mektup geldi. İşte bir kitap eline geçmiş. Hristiyanmış, Müslüman olmuş falan. Dua ediyor, teşekkür ediyor. E, dedi hocamız da dedi hani mektubu okuduk kuşa şey yapınca ben gayri ihtiyar ediyordu. hocamıza dedim ki efendim bu kitabın parasını veren kimse çok kazandı. Mübarekler e, bulmuşlar ki yok kardeşim böyle değil bulmuşlar. Hadi kadar buyuruyor ki bir çuval buğdaya iki kişi ortak olunca yarı yarısı seni yarısı benim şekliyle değil. O çuvalın içerisindeki her bir buğday tanesine ortaktır. Bu hizmetlerde de yani ihlasta da kapıcısı da penceresi de dışarıdaki muhabbet edeni de yardım edeni de bedenen fiilen maddeden hatta bunlara gücü yetmeyip de evde hasta yatıyor dua edeni de hepsi ortak buymuşlar o sevaplar hepsi ortak. Peki nasıl bayallar? İlasına göre buyururlar. İlasına göre. E şimdi mesela kitaplarda okuyorsun. Kitaplarda okuyorsun. E mesela ehl-i sünnet e, çok böyle cali bir dikkat. E, onlar boşuna alınmamış. Çok cali bir dikkat. E, hadiseler anlatmışlar. E mesela ben ilk okuduğumda dedim hani bu zatlar böyle şeyleri kitaplarına almışlar bazıları diyor ki efendim masal anlatıyor falan adamın kafası masal olduğu için onlar masal kabul ediyor hatta İmam-ı Rabbani Hazreti Mektubat'ta da bunlar masal diyenden ama masal diyetir ama hakikat bilen kıymet bilen de bunun karşılığını görür buyuruyor İmam-ı Rabbani kursu mesela benim e, böyle dikkatimi çeken adam merkebini kaybetmiş ara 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 ara, ara, ara yok mecazsiz kalmış o sana Bir secdeye kapanmış dua ediyor Ağzından çıkan farklı, kalbindeki farklı. Ağzından diyor ki, Ya Rabbi diyor, ben senin Rabbinim, sen benim kulumsun. Bu merkep kayboldu diyor, yoruldum ben diyor, şunu gönderiver. Eşek hanı olarak çıkıp geliyor. Şimdi bazısı da, e, efendim hangi kıymetli duayı okuyor? Ya sen müsait misin değil misin? En kıymetlisin okusan da <laughs> onu söyleyecek durumda değilsin. Şimdi orada verilen mesaj bu adamcağız bütün hücrede değil de allah Teala'nın külli şeyin kadir olduğuna yakinen inanıyor. Yakinen inanıyor. Hatta ağzından çıkan söz de zahiren baktığı zaman küfür. Ben senin Rabbinim diyor çünkü. <laughs> sen benim kulumsun diyor. <laughs> sen benim <kurumsun. gülüyor> ee, e diyor. Ee, ama kalbi öyle demiyor bunu. Dili sürçmüş. Dili sürçüyor. Ee, onun o hali allah Teala'nın hoşuna gidiyor. Muradını hemen yaratıveriyor. Evet şimdi efendim işte e, hangi duayı okuyun falan. Şimdi üniversite insanlara geleceğiz zaman çok oluyor ya. Hangisini okuyayım falan. Bir gün böyle bir arkadaşım birisi şey yapıyordu falan. Ha dedim buna dedim bir şey yapayım mı? Ya kaldırır mı kaldıramaz mı falan. <laughs> hangi dua okuyayım? Kur'an-ı Kerim hatmet bir gecede. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> yapabileceğim mi değil mi? <laughs> Madem soruyor yapabileceğim mi? <laughs> ya sadaka ver. Yani Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi hani yani kitapların hepsini şey yapmışlar. Duanın kabul olabilmesi için. Önce e, sadaka ver sonra tövbe istiğfar et. O sana e, bizim gibilerin aynı şekilde mutlaka büyükleri vesile etmesi lazım dua ederken. Hani bazıları böyle e, ahmak olanlar. Ya canım ben insanım ben direkt. Yani kurabilirsen kur. Tamam mı? İrtibat kurabilirsen kur. Benim elimde radyo yok. Ondan sana diyorum ki ben TGRT FM'i istediğim yerde aynı şekilde dinlerim. Nasıl dinleyeceğim? Radyo yok. Telefon yok. Televizyon yok. Uyudan iş yapmayacaksın. Nasıl, nasıl dinleyeceksin? Nasıl dinleyeceksin? Nasıl irtibat kuracaksın? Yani TGRT FM'in uyduya göndermiş olduğu o sesi nasıl alacaksın? Alamazsın. Bu mümkün değil. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh bir misal vermişler. Yani böyle bir misal vermişler. Karışılmıyormuşlar. Ee, mesela buyurmuşlar. Bir radyo yayını dinleyebilmek için elinde radyo denilen bir aletin olması lazım. Bu bir. İkincisi o radyonun da aynı şekilde yayın yaptığı belli bir frekansı var. O frekansını aynı şekilde bulman lazım. Ondan sonra o frekansı yakalayınca o radyodaki yayını dinleyebiliyorsun de öyle buyurmuşlar. Önce senin kalbin kendin müsait olacaksın. Ve o zatın buyurduklarını yerine getirip onun kalbiyle işte o frekansı yakalayacaksın. O zaman o feyiz gelir. O zaman o feyiz gelir. Aksi halde, aksi halde olmaz. Hani şeyin, dün bir, bir şey söylemiştiniz, o çok, çok güzeldi. Yani arada e, kaynayıp gitmesin. E, yani bizim büyükleri vesile etmeden yapacağımız dua, kapıdan dışarı çıkmaz. Çıkmaz. O, yani, bu, ah, bu, evet. Burada kalır yani. Evet, aynen öyle. Öyle olsaydı Aziz Mahmud dergahına gelen genç de o Aziz Mahmud okuduğu duayı, asma yapraklarına, şınar yapraklarına okuyor. Yüz defa okudum diye evet. bir şey olmadı. Olmaz. Bin defa da okusa bir şey olmaz. Ee, dolayısıyla bazıları da böyle Allah Allah Efendim işte ben diyor Şah-ı Nakşibend e, Hazretleri'nin başında sana çok dua ettim. Onlar, kabul oldu mu? <laughs> kabul oldu mu? Ya Dua ediyoruz. Emir olduğu için ediyoruz. Ama büyükleri vesile etmeden bizim gibi delik olmaz. Peki büyükleri vesile edince, büyükleri vesile edince, e, yani senin dua büyüklerin kabıyla takdim ediliyor. Hadise bu onları vesile etmekten murat bu. E, bunun için hani e, biz dedi böyle dedi kolayına e, veriyoruz falan. E, efendim o da makbuldür. Şey yapmasın bir de dinleyicimiz dinliyorum ama bende değişiklik yok. Değişiklik olmasaydı radyoyu aramazdı. Burayı aramazdı. Var. O ha, sanki şeyi hissetmezdi. Ha. <laughs> e, şeyi e, ve bunu da hissedemezdi. Bende bir şey olmadı. Bu aslında çok büyük bir hal tamam mı? Kendini bu şekilde anlaması ve bilmesi farkında değil kendisi farkında olmasında Olmasın da. Yani kibre e, e, gitmesinde e, değişiklik oluyor mu? Elbette ki oluyor. Ha o ne diyor ki eskiden şartlar müsait Hani gittim diye, orada diyor orada diye ben diye evliya olur vereyim. O yok. Peki <laughs> efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.